Çetin Emeç gazeteciliğin dışında çok sıkı bir Galatasaraylıydı ve bunu kızına miras olarak bırakmıştı. Mehveş Emeç dünya çapında bir piyanistti. Bir kereye mahsus klasik müziği bir kenara bırakacak, Galatasaray için marş besteleyecekti. Ve sonunda marş ortaya çıktı. Sıra bu marş için klip çekmeye gelmişti. Tüm Galatasaray futbolcular bu klipte rol alacaklardı. Bestesi Mehveş Emeç'e ait olan Galatasaray Marşı'nın düzenlemesini Yeni Türkü grubundan tanıdığımız Derya Köroğlu yapmıştı. Hacı de dili döndüğünce marşa katılıyordu.